Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Güller ve Günahlar dizisinin yeni bölümünde gerilim, dram ve sırlar hiç olmadığı kadar yoğunlaşıyor. Gelin birlikte bu fırtınalı bölümde bizi nelerin beklediğine bakalım. Kapı Zeynep'in arkasından sessizce kapandığında evdeki hava adeta ağırlaşıyor. Her köşe, geçmişin ve saklanamayan yaraların gölgesini taşıyor. Serhat pencerenin yanında yumruğunu sıkarken, yaklaşan büyük gerçeğin artık kaçınılmaz olduğunu hissediyor. Berrak'a dönüp sertçe, "Bu çocuğu sen doğurdun. Başkalarının kaderlerinin arkasına saklanmana izin vermeyeceğim. Onun annesi olacaksın, duyuyor musun?" diye çıkışıyor. Berrak ise acı bir gülümsemeyle karşılık veriyor. "Gerçeği mi istiyorsun Serhat? O zaman hazır ol. Çünkü gerçek hepimizi aşağı çeken ağır bir zincir." Yeni bölümde tansiyon tam anlamıyla yükseliyor. Azra içsel bir çöküşün eşiğinde. Çok fazla soru, çok az güven. Tam bu sırada beklenmedik şekilde ortaya çıkan Mustafa, ona hiç düşünmediği bir destek sunuyor. Ancak bu yakınlık tamamen tesadüf değil. Mustafa'nın bildikleri, söylediğinden çok daha fazla ve Azra'ya yaklaşması daha büyük bir planın parçası. Zeynep ise kızları bir araya getirerek kaybettikleri sıcaklığı geri kazandırmaya çalışıyor. Onların korunmaya ihtiyaç duyduğunu söylemesi, Serhat'ın bakış açısını tamamen değiştiriyor. Artık Zeynep'i sadece bir misafir değil, ailenin kaderini etkileyebilecek biri olarak görmeye başlıyor. Fakat asıl şok edici an, kimsenin beklemediği yerden geliyor. Serhat'ın gizlice aldığı belgeler, yılların unutturduğu bir ismi gün yüzüne çıkarıyor. Kemal Arman. Bu isim, bilinen tüm gerçekleri alt üst ediyor. Yıllardır suçlanan kişi masum olabilirken, asıl gölgelerin içindeki kişi bambaşka biri. Berrak ise bu gelişmeler karşısında zeminin kaydığını hissediyor. Zeynep'in her gülümsemesi, Serhat'ın her sözü yüreğine bir iğne gibi saplanıyor. Ve Berrak artık harekete geçmeye kararlı, sessiz, düşünceli ve tehlikeli bir şekilde. Çünkü savaşan kadınlar vardır, bağışlayan kadınlar vardır, bir de Berrak vardır, sahip olduklarını asla terk etmeyen. Serinin devamı için akşam videolarımızı kaçırmayın. Düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.